Merhaba, ne haber? Abi soğan yirmi beş lira oldu. Niye böyle?
Abi şaka değil, gerçek. Şok şok şok. Bak abi şöyle şoka giriyorsun.
Aynen aynen.
Bak görüyor musun? Melele kızı! Melele kızı! Röportaj alıyor seni. Abi melele kızı.
Merhaba. Nasılsınız? Hemen dönün abi bana doğru şöyle. Abi e, zamlar ve hayat pahalılığı sizin yaşantınızı nasıl etkiledi?
Herkese, herkese etkiliyor.
Hiç güzel etkilemedi.
Herkes etkiliyor.
Nasıl etkiledi abi?
Alım gücümüzü yok etti.
Ne olacak peki böyle?
Değişim.
Ne olacak?
Değişim.
Değişecek mi abi?
Değişecek tabii.
Eyvallah baba, sağ ol.
Hadi.
Etkiledi.
Herkes gibi bizi de etkiledi. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Selam, ne haber?
Aldın mı? Merhaba amca.
Ha? Sen ne diyorsun? Merhaba. Evet, Hatay Pazarı'ndayız. Röportajlar devam ediyor. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız? İyi pazarlar.
Evet.
Yaşantınızı nasıl etkiledi? Soğan yirmi beş lira olmuş.
Hayat pahalı zaten. Marketten de alsam aynı, pazardan da alsam aynı. Fakire Allah acısın diyeceğim ama inşallah acıyordur.
Ne olacak peki böyle?
Hiçbir şey olmayacak. Böyle susarsak devam edecek.
Ya.
Artacak, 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 katlanarak halimiz perişan.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, yarımı yirmi lira.
Al üç tane beş lira. Merhabalar. Dönün bana doğru. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Hayat pahalılığı ve zamlar sizin yaşantınızı nasıl etkiledi?
Çok kötü etkiliyor. Çok kötü etkiliyor.
Ne olacak peki böyle?
Böyle sonumuz ne olacak biz de bilmiyoruz. Hiçbir şey alıp evimize götüremiyoruz maalesef.
Soğan yirmi beş lira olmuş.
Her şey çok pahalanmış.
Alamıyoruz. Meyveler bile çok pahalı, yediremiyoruz meyve artık.
Çocuklarımıza meyve alamıyoruz. Sebzeden gıdalarını alamıyor. Ee, hiçbir şekilde e, rahat alışveriş yapamıyoruz maalesef.
Çok pahalı.
Çok kötü durum.
Nasıl düzelir?
Hükümetin değişmesiyle. İnşallah.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkürler.
Hoşçakalın.
Nereden? Hayat pahalılığı ve zamlar, hayat pahalılığı ve zamlar sizin yaşantınızı nasıl etkiledi ablacığım?
Anne, annemle konuşun annemle.
Kız yürü gidelim.
Konuşsana.
Çok mu zor ya bir şey söylemek? Merhaba abi.
Annemle konuş.
Nasıl etkilendin hocam?
iki yüz lirayla geldim pazara, arabada olmadı.
Bu mu aynı söyleyeceğim?
Evet.
Sen ne diyorsun ablacığım?
Ben de aynısını söylüyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Merhaba. Allah. Ayağım burkuluyordu vallahi ya.
Ee, ne soruyor?
Ablacığım, hayat pahalılığı ve zamlar sizin yaşantınızı nasıl etkiledi?
Çok güzel ekledi maşallah. Para kalmıyor yanımızda.
Evet öyle.
Hale geldik.
Ne olacak peki böyle?
Yapacak bir şey yok.
Ne olacak?
Merhaba. Nasılsınız? Hayat pahalılığı ve zamlar sizin yaşantınızı nasıl etkiledi?
Teşekkür ederim. Kötü. Kötü.
Ne olacak böyle?
Pahalı hayat.
Nasıl düzelir?
İnşallah bizim prez, Cumhur Prezidentimiz bir tedbirini alacak.
Eyvallah.
Cumhur Prezidenti bir şey yok. Manavlar, affedersin ben Türk değilim de o yüzden bazı şeyler çatıramıyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Pahalılığı ve zamlar sizin yaşantınızı nasıl etkiledi?
Pardon, o Türkçe bilmiyor. Türk, Türkçe bilmiyorum. Türkçe bilmiyorum. Çok pardon.
Evet, süper. Merhaba hanımefendi. Nasılsınız? Hemen sorayım hanımefendi.
Buyurun.
Hayat pahalılığı ve zamlar sizin yaşantınızı nasıl etkiledi?
Her şeyin gramajını indirdik. En başta bu. Zaruri diyete girdik.
Zorlanıyor musunuz?
Mutlaka, mutlaka zorlanmayan var mıdır?
Eyvallah. Nasıl, nasıl düzelir peki?
İnşallah umutluyuz, düzelecek. Her şey yoluna girecek, umutluyuz.
Eyvallah, sağ olun. Nereden pahalılığı ve zamlar yaşantınızı nasıl etkiledi?
Öldük, öldük, öldük Allah aşkına, öldük.
Çok kötü.
Ne olacak peki abla böyle?
Hatta gidecek.
Bunlar gidecek, kurtulacağız.
İnşallah.
Bir de bana sor.
İnşallah.
Sor bakayım.
Dur abi. Abi hayat pahalılığı ve zamlar yaşantını nasıl etkiledi?
Hiç etkilemedi, Allah'ıma şükür.
Alman Al- Almancı mısın?
Çok memnunum.
Ha, tuzun kuru yani.
Tuzum kuru. Allah'a şükür. Allah reisimizi de başımızdan eksik etmesin.
Diyorsun.
Aynen.
Almancı mısınız?
Yok, Urfalıyım.
Ha, Urfalısın.
Aynen.
Ya bu kadar
Allah'a şükür, bak her şeyimiz var, neyimiz eksik?
Ama Urfa'da değilsin.
Güllük gülistanlık yaşıyoruz.
Abi soğan yirmi beş olmuş. Nasıl oluyor bu?
Olsun, varsa yerim, yoksa yemem.
Ama Urfa'da değilsiniz şu anda. Orada olsaydınız böyle
Allah,
Hiç fark etmez.
düşünmezdiniz.
ekonomi çok bozuk. Ekonomi çok bozuk. Ekonomi düzelmez. Profesörleri getireceğim, bu saatten sonra ekonomiyi düzeltemezler. Profesörleri getireceğim, bu saatten sonra ekonomiyi hiç kimse düzeltemez. Düzeltemez yani.
Eyvallah baba.
Kemal Kılıçdaroğlu da düzeltemez. Tayyip Erdoğan da düzeltemez. Hiç kimse düzeltemez. Bu böyle gider.
Düzelmez mi hocam? Hiç umut yok mu?
Düzelmez. Düzelmez.
Umut yok mu yani?
Yok.
Allah Allah.
Dayıoğlu. Şşt.
Eyvallah baba, sağ ol.
Bir fotoğraf.
Ucuz baksana.
Nasıl etkiledi abi?
Ucuz ucuz. Ucuz.
İyi mi her şey?
Zamlar sizin yaşantınızı ne kadar etkiledi?
Ne diyeyim?
Hiç açtırmayın o konuyu.
Bey, sırayla konuşun ama. Söyleyin hanımefendi mikrofonu.
E, olumsuz etkiledi. Berbat. Her hepimizin ülkenin durumu berbat.
Yani
Nasıl hallediyorsunuz? Nasıl baş edebiliyorsunuz zamlarla?
sadece karnımızı doyuruyoruz. Kıyafet, meyafet onları unuttuk. E, evimizin kirası. Yani karnımızı doyurmak. O da doyurmak için alıştığımız şeyleri baş edemiyoruz.
Her şeyden fedakarlık etmek zorundayız. Baş ettiğimiz falan yok. Fedakarlık ede ede yaşamaya çalışıyoruz.
Nasıl düzelecek peki? Nasıl düzelecek?
on dört Mayıs'ta.
on dört Mayıs'ta düzelecek. İnşallah on dört Mayıs'ta düzelecek.
Eyvallah. Nereden seyredeceksiniz?
Gitmeye niyeti yok ama onun.
Gitmeye de pek niyeti yok.
Hayat pahalılığı ve zamlar sizin yaşantınızı nasıl etkiledi?
Aşırı derecede çok zor.
Nasıl baş ediyorsunuz zamlarla?
Yani zamlarla değil de azar azar alıyoruz. Ne yapalım? İdare ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Eyvallah, görüşürüz.